Merhabalar sevgili İstanbullular. Önümüzdeki pazar seçimimiz var. Yerel seçimimizde herkesi sandığa bekliyoruz. Oylarımızı elimizi vicdanımıza koyarak kullanacağız. Ülkenin gidişatı belli sevgili İstanbul arkadaşlar, sevgili Türkiye'm. 86 milyona sesleniyorum. Ülkemiz gerçekten karanlığa doğru gidiyor. Ne yapmamız gerekir? Yerellerde başlayacağız ve İstanbul'da Ekrem İmamoğlu'na oyumuzu kullanarak ve Maltepe'de Esin Köymen olarak oylarımızı kullanacağız. Tabii ki meclis çoğunluğu da alacağız ve tüm ilçelerde şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'nde 14 ilçe olarak bizdedir. Biz bunu ne yapmamız gerekir? En azından 25'e çıkarmamız gerekir. Değerli dostlar, değerli İstanbullular ve ülkemiz için ne yapılması gerekir ki Cumhuriyet Halk Partisi yapacağına inanıyoruz ve güveniyoruz. Oylarımız Cumhuriyet Halk Partisi'ne diyoruz. Herkes önce vatandaşlık görevini lütfen yapması gerekirdir. Oyumuzu kullanacağız. Oyumuzu kullandıktan sonra kullanmamız gerekir çünkü. O zaman eleştiri hakkımız da olur. Pazar günü haydi İstanbul sandıklara.